Merhabalar. Bugün e, yeni bir online eğitim platformu olan vazgeçme nokta org'u inceleyeceğiz. İnternet arayıcımıza vazgeçme nokta org yazdığımızda e, Bilişim Garaj Akademisi, Sanat Garajı, Advancity ve Enocta'nın sponsorluğunda olan bir eğitim portalı çıkıyor karşımıza. Tamamen ücretsiz olan bir e, platform. E, öncelikle ne gibi eğitimler var onlara bakmakta fayda var. Üç boyutlu tasarım, kodlama, akıllı cihaz geliştirme, kurumsal ve sanat alanında çok farklı kategorilerde farklı yaş gruplarına göre değişik dersler mevcut. Öncelikle buraya nasıl giriş yapıyor, yapıyoruz? Öncelikle kayıt olmamız gerekiyor. Kayıt ola bastığımız zaman adımızı, e-mail adresimizi ve şifremizi, şehrimizi ve doğum tarihimizi yapıp kayıt ola bastıktan sonra otomatik olarak sisteme giriş yapabiliyoruz. Ben daha önce giriş oluşturmuştum. Kendim sisteme giriş yapıyorum. Hasan Çetin diye burada giriş yaptı. Başarılı dersleri izleyebilirsiniz diyor. Hiçbir zaman kaydetmesin. Eğitimlere tıkladığım zaman artık eğitim ekranı karşıma geldi. Burada bilişim alanında, sanat ve kişisel gelişim alanında üç kategori renkli olarak belirtilmiş. Burada örnek veriyorum, Arduino ile akıllı cihaz geliştirme, H T M L ile web site tasarımı, iki yüz bir iki yüz iki devam eden bir seri, kodu, microbit ve Python eğitimi olarak var. Ee, Scratch for Arduino'da akıllı cihaz tasarımı ise mBlock tarzı bir platform üzerinden yapılıyor. Onun üzerinde onu gösteriyor. SketchUp ile üç boyutlu tasarım derslerimiz yine mevcut. Tinkercad ile üç boyutlu tasarım da yapabiliyoruz. Ee, diğer alanlarda temel, e, bilişim alanında Word, Excel eğitimleri yanı sıra e, boş vakitlerimizi değerlendireceğimiz sanatsal aktivitelerde, mesela kara kalem çalışmaları için eğitimlerimiz de mevcut. Bunları da buradan, e, bakıp inceleyebiliyoruz. Örnek olsun diye bir tane bir derse açayım ben. H T M L ile web tasarımı. Eğitim başla dediğim zaman karşımda ilk, e, olan da dersin, e, tanıtım ekranı geliyor. Toplam sekiz tane etkinlikten oluşuyormuş. İlk etkinlik kısmını şuradan tıkladığımda, e, geliyor karşıma ilk etkinlik kısmı. Sol tarafta burada eğitimin içeriği, burada da oluşturulanlar var. Sıra zaten bastığım zaman sırayla bunlar da ilerleyecek zaten. Başlamak için etkinlik. Öğrenme hedefleri, bu sonunda neler öğreneceğimi bize bilgi veriyor. Önce bir H T M L dosyasını oluşturacağız ve hangi bölümler var bunları öğreneceğiz burada. İlk başta H T M L'nin nedir? Temel bilgisinin var olduğu yazısı ve buradaki aşağıdakinin göstergesi burada gözükmekte. Çıkmak için de yukarıdaki çarpı tuşunu kullanarak çıkabiliyorum tekrardan. Buradan başka bir yerde kaldıysam oraya atlayıp oradaki eğitimlerime devam edebiliyorum. Ana sayfaya geliyorum. Temel olarak, e, platform bu kadar. Teşekkürler.